Ne ayaksın lan?
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne ayaksın?
He?
Ne ayaksın?
Nasıl ne diyorsun oğlum sen? He?
Gider giderli giderli konuşan ne ayaksın?
Tamam. Akıllı ol lan. Şimdi arkadaşlar, bir sistem var. Boğazıma arkadaş gırtlağa, gırtlağa bıçağı koymuş. Ensemden tutmuş. Şimdi normalde ayaklarını bacak arasına vurduğum zaman ister istemez bıçak da boynumu kesebilir. Ama burası boşluk. Nefes alması için sıkıntı yaşar. Serbest, sert bir şekilde vurduğunda ister istemez sıkıntı yaşar. Yaşar yaşamaz elimizdeki bıçağı alıyorum. Atıyorum, gereken neyse yapıyorum. Şöyle yani. Ne ayaksın oğlum?
Sen ne ayaksın abi?
Hayırdır?
Hayırdır ya?
Ne ayaksın oğlum sen? He? Ne ayaksın?
Sen ne ayaksın?